Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince Eylül ayı içerisinde yapılan şok uygulamalarda bin altı yüz otuz beş kişi yakalanırken altmış altı kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince düzenlenen şok uygulamalar devam ediyor. Edinilen bilgiye göre Eylül ayı içerisinde Sakarya genelinde düzenlenen şok uygulamalarda otuz altı adet ruhsatsız tabanca, on bir ruhsatsız tüfek, yirmi üç adet kuru sıkı tabanca ve iki yüz kırk yedi değişik çap ve markalarda fişek ile çalıntı olduğu tespit edilen sekiz motosiklet, bisiklet, ekobis ve otomobil ele geçirildi. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince fuhuşla mücadele kapsamında on beş kişiye fuhuş suçundan işlem yapıldı. Edinilen bilgiye göre Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin fuhuşla mücadelesi sürüyor. Eylül ayı içerisinde Sakarya genelinde on beş kişiye fuhuş suçundan işlem yapıldı. Öte yandan fuhuş yapıldığı tespit edilen dört ikametin ise mühürlendiği bildirildi. Sakarya Valiliğinden yapılan açıklamada taksi şoförlerinden kurallara uymaları, aksi halde adli ve idari işlem yapılacağı belirtildi. Özellikle büyük şehirlerde taksi şoförlerinin olumsuz davranışları artan şikayetlere neden olmuştu. İçişleri Bakanlığı da seksen bir il valiliğine yazı göndererek ticari taksilerin denetlenmesini ve vatandaşın mağduriyetinin giderilmesini istemişti. Konuyla ilgili olarak Sakarya Valiliğinden yazılı bir açıklama yapıldı. Açıklamada ticari taksi şoförlerinin kurallara uymaları istenirken aksi halde adli ve idari işlem yapılacağı kaydedildi. AK Parti İl Başkanı Yunus Tever, partisinin Sakarya yetmiş dördüncü genişletilmiş İl Danışma Meclisi'nde yaptığı konuşmada Saadet Partisi İl Başkanı Hasan Zengin'in usulsüzlük yapıyorlar açıklamasına tepki göstererek elinde bilgi belge varsa hemen savcılığa git ve suç duyurusunda bulun dedi. Büyükşehir Belediyesi kent genelinde asfaltsız bölge kalmayacak sloganıyla sürdürdüğü yenileme ve düzenleme çalışmalarında hız kesmiyor. Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Dairesi'nce gerçekleştirilen çalışmalarda Erenler'deki Söğüt Caddesi ve sanayi bölgeleri, Karabürçek'te Tekebakan, Hocaköy, grup yolu ile birlikte Pamukova Mesudiye Mahallesi'nde işlem yapılıyor. Ekipler ulaşımın yoğun olduğu noktaları baştan sona yeniliyor. Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Eylül ayı olağan meclis toplantısında konuşan Akgün Altuğ, pandeminin eğitim ve ekonomi üzerindeki etkilerine değinirken yerli üretime öncelik verilmelidir. Bu bizi yeni küresel oluşum sürecince bir adım ileriye taşıyacaktır dedi. Demokrat Parti Kadın Kolları Başkanı Nigar Akman ve yönetim yaptıkları basın toplantısında üniversite öğrencilerinin barınma ihtiyaçları için yerel yönetimlerin harekete geçmesi gerektiğini belirtti. Arifiye birinci Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir lise öğrencisinin öldüğü, altı kişinin yaralandığı silahlı saldırıya ilişkin altısı tutuklu otuz iki sanık hakkında verilen cezalar İstinaf Mahkemesi'nce hukuka uygun bulundu.
Sakarya'da yirmi dört saat boyunca kayıt altında olan K G Y S kameralarına Ağustos ayında yaşanan trafik kazaları yansıdı. K G Y S'ye yansıyan kazalar Emniyet Müdürlüğü'nün internet sitesinde yayınlandı. Şehrin farklı bölgelerinde meydana gelen trafik kazalarının çoğunluğunun kural hatası ve ihlali olduğu, sürücülerin dikkatsizliğinden kaynaklandığı görülüyor.